Bakanlar Kurulu, kamuda çalışan ancak FETÖ ile bağlantısı şüpheli olan memurlar için gri memurluk sistemi üzerinde çalışma başlattı. Yapılan Bakanlar Kurulu toplantısında üyeler, FETÖ ile bağlantısı konusunda haklarında somut delil olan ya da şüpheye yer vermeyecek şekilde FETÖ ile ilişkisi olanların kesin ihraç edilmesi gerektiği konusunda hemfikir olurken, haklarında delil olmayan, FETÖ'ye yakınlık konusunda bazı şüpheler gösteren memurlarla ilgili kesin ihraç yerine gri alana çekilmelerini önerdi. Bakanlıklar ve kamu kurumları, açığa alınan memurların ihraç süreçlerinde emniyet, istihbarat ve adli makamlardan gelen bilgilerin yanı sıra bakanlığa gelen ihbarları da değerlendirecek. Kamuda hakkında ihbar olan memurlar çok şüpheli, şüpheli ve az şüpheli olarak sınıflandırılacak. Hakkında sağlam delil olanlar memurluktan atılacak. Az şüpheli olanlarsa 3-4 yıl yakın takibe alınacak. Bunlara yıllık sözleşme imzalatılacak. Bugüne kadar kamuda FETÖ ile bağlantısı tespit edilen ve açığa alınanların sayısı 70 bini aştı. En çok açığa alma yapan kurum 22 bin kişiyle Milli Eğitim Bakanlığı olarak göze çarpıyor. Bunu 9 binle Türk Silahlı Kuvvetleri, 8 binle Emniyet Müdürlüğü, 6 bin kişiyle de Sağlık Bakanlığı takip ediyor.